Kara Tahta dizisinin Cafer'i yayınlanan son bölümde dikkatleri üzerine çekti. Onur Durmaz'ın canlandırdığı Cafer karakteri seyirci tarafından en çok merak edilenler arasına girdi. Peki, Kara Tahta dizisi Cafer karakterini canlandıran oyuncu kim, kaç yaşında? İşte Onur Durmaz hakkında merak edilenler. Kara Tahta dizisinde Cafer karakterini canlandıran Onur Durmaz, son bölümdeki oyunculuk performansıyla kendine hayran bıraktı. Peki, Kara Tahta Cafer kim? Onur Durmaz kim, kaç yaşında? Detaylar haberimizde. Kara Tahta Cafer karakteri kim? Dizinin dikkat çeken ismi Cafer, güçlünün yanında gücün kendisi olacağına yemin eden, güçlü ve başı dik bir karakterdi. Onur Durmaz kim? 13 Haziran 1991'de Kocaeli'de dünyaya gelen Onur Durmaz, Viyana Konservatoryum'dan mezun olmuştur. Durmaz, genç yaşına rağmen oyunculuk dışında cast direktörlüğü ile yönetmen yardımcılığı da yapmıştır. Kara Tahta dizisiyle ekranlara gelen Durmaz, ismini Yargı dizisiyle duyurmuştur.